Herkese merhabalar. Bu hafta 15 Şubat'la 21 Şubat tarihi arasında Satürn ile Uranüs'ün bir düellosu var. Çok önemli. 2021 yılı içerisinde zaman zaman bu çekişmeyi yaşayacağız. Hem Satürn'ün hem Uranüs'ün birbirlerine şöyle geçit vermeyen, birbirlerine bir şekilde hodri meydan diyen enerjisiyle karşılaşacağız. İşte bu hafta kesinleşen bir açı. Satürn Kova burcunda, Uranüs Boğa burcunda burçları nasıl etkileyecek bu gerginlik, bu çatışma nasıl sizin hayatınıza tezahür etmiş olacak? Aynı zamanda bu hafta olumlu haberlerden bir tanesi Merkür artık retrodan çıkıyor. Burçlar hangi konularla ilgili harekete geçebilirler, hangi konularla ilgili sözleşmelerini, anlaşmalarını imzalayabilirler? Bunları şimdi sizlerle teker teker paylaşıyor olacağım. Kısacası 15 Şubat'ta 21 Şubat tarihi arasında burçları neler bekliyor? Gelin hepsini teker teker şimdi detaylandıralım. Sevgili koçlar ve yükselen burçları koç olanlar, 11. evinizde Satürn ilerliyor. Uranüs de para evinizde ilerliyor. Bu hafta 17 Şubat tarihinde Satürn ile Uranüs'ün dik açısı gerçekleşiyor ve kesinleşiyor. 2021 yılında zaman zaman bu açı kesinleşmiş olacak ve size aslında Satürn yen konularla ilgili, Uranüs yen konularla ilgili bir düello bekliyor sevgili koçlar. Peki hangi alanlarda disiplinli, hangi alanlarda biraz daha özgürlükçü olabilirsiniz? İşte bu çok önemli. Gökyüzü diyor ki Satürn Kova burcunda idealleriniz için, hayalleriniz için, gelecekle ilgili beklentileriniz için Uranüs de Boğa burcunda eğer para kazanmayı istiyorsanız biraz daha sorumluluk sahibi, biraz daha dikkatli, biraz daha sabırlı olup temkinli hareket etmenize fayda var diyor sevgili koçlar. Bu sizler için biraz zor. Her zaman atılımda olmayı istersiniz, her zaman yenilikçi olmayı istersiniz, girişimci olmayı istersiniz. Ancak gökyüzü diyor ki bu yaptıklarınızdan, faaliyetlerinizden artı kazanç sağlamayı istiyorsanız Uranüs de Boğa burcunda olduğu için siz iş hayatınızda, sorumluluklarınızda, arkadaşlık ilişkilerinizde, çevre ilişkilerinizde biraz daha temkinli, biraz daha sağduyulu, biraz daha oturaklı ve geleceğe taşıyan, sizi geleceğe taşıyan işler yapmanız, gerçekçi olmanız çok daha hayırlı olacak diyor sevgili koçlar. İşte bu hafta bu konuyla ilgili ilk uyarınızı almış olacaksınız. 2021 yılının tamamında bu uyarılar devam etmeye başlayacak sevgili koçlar. Bu hafta aynı zamanda arkadaşlıklar ve dostluklar alanınızda Merkür artık retrosunu bitiriyor. Yeni anlaşmalar, yeni projelerle ilgili anlaşmalarınızı yapmanızda, karşınızdaki insanlarla konuşmanızda herhangi bir pürüz ortaya çıkmayacaktır. Rahatlıkla ilerleyebilirsiniz. Hem anlaşmalarınızda hem de sözleşmelerinizde kendiniz ve karşınızdaki kişinin tutarlı olduğunu, doğruları söylediğini düşünebilirsiniz. Kendinizi geleceğe taşıyan projeler için de yeni adımlarınızı sakinlikle ve cesaretle gerçekleştirebilirsiniz sevgili koçlar.
Sevgili boğalar ve yükselen burçları boğa olanlar, bu hafta çok önemli iki tane gezegenin birbirlerine karşı düellosu var. Burcunuzda ilerleyen Uranüs'le Satürn şöyle bir karşılıklı birbirlerine geçit vermiyorlar. Aslında buradaki amaç sizi biraz geliştirmek sevgili boğalar. Dik açı kesinleşecek hem Satürn'le hem Uranüs. Diyor ki gökyüzü, Uranüs burcunuzda kendinizi geliştirmek, kendinizi değiştirmek, konfor alanınızdan çıkmak için iş hayatınızla ilgili sorumluluklar almanız gerekiyor. Aslında değişimin altyapısında sizin kariyerinizle ilgili yaptığınız yenilikler yatıyor sevgili boğalar. Çünkü kariyer evinizde Satürn ilerliyor, Kova burcunda ilerliyor. Dolayısıyla size diyor ki Satürn ile Uranüs karşı karşıya geldiler. Değişim için, bir şeyleri başlatmak için ve konfor alanınızdan çıkmak için dediğim gibi Satürn'ün işaret ettiği sorumlulukları bilge bir şekilde, ağırbaşlı bir şekilde, oturaklı bir şekilde hayatınıza almanız gerekiyor. Tam da Satürn iş hayatınızı ilgilendiren konularla ilgili yerleşimde olduğu için siz de iş hayatınızla ilgili konularda biraz daha gerçekçi, biraz daha sağduyulu ve sizi geleceğe taşıyan gerçekçi işler içinde olursanız sevgili boğalar, istediğiniz değişimler rahatlıkla gerçekleşecek. Bu hafta aynı zamanda Merkür Retro'dan da çıkıyor. İş hayatınızı ilgilendiren konularla ilgili anlaşmalar, bağlantılar konusunda rahat olabilirsiniz. Aynı zamanda yeni iş başlangıçlarını aktive ederken belki iş sahibiyseniz yeni çalışanlarınız olabilir. Bu anlamda işbirliklerinizi de yenileyebilirsiniz. Geleceğe kendinizi taşıyabilirsiniz sevgili boğalar. Sevgili ikizler ve yükselen burçları ikizler olanlar, bu hafta sizin için çok güzel bir haber var. 20 Şubat tarihinde Merkür artık retrodan çıkıyor. Retro en çok da sizi ve Başak Burcu'nu etkiliyor. Burcunuzun yöneticisi olduğu için. Yanlış anlaşılmalar, iletişim bozukluğu, teknolojik aletleri ilgilendiren konularda bozulmalar gibi durumları eğer yaşamışsanız aslında bunun sonu geldi şu anda. 20 Şubat tarihinden itibaren artık Merkür'ün retrosu bittiği için iletişimde düzelme ortaya çıkacaktır. Kendinizi daha rahat ifade edeceksiniz. Karşınızdaki insanları çok daha rahat anlayabileceksiniz sevgili ikizler. Bu hafta aynı zamanda 12. evinizde ilerleyen Uranüs'le Satürn arasında bir düello var. 2021 yılında bu etki hep devam edecek. Zaman zaman açıları kesinleşmiş olacak. Bu haftada 17 Şubat tarihinde Satürn Uranüs'ün karesi etkinleşiyor sevgili ikizler. Ruh dünyanızı ilgilendiren alanda Uranüs ilerlediği için, Boğa burcunda ilerlediği için bu düelloda Satürn Uranüs'ün dik açısında siz biraz daha ruhsal olarak özgürleşmek için, kendinizi ruhsal olarak daha iyi hissetmek için geleceğe dair ideallerinizi düşünün. Geçmişe asla bakmayın. Ruh dünyanızın arınmaya ihtiyacı var. Geçmişe çok takılmayı sevmezsiniz. En nihayetinde geleceğe bakarsınız. Burcunuz bunları sembolize eder. Fakat farkında olmadan eğer haritanızda su elementi yoğunluktaysa farkında olmadan geçmişi sürekli tartıyor olabilirsiniz. İşte bunlardan özgürleşmenizi istiyor gökyüzü. Çünkü Uranüs 12. evinizde, ruhsal alanınızda, Satürn'de özgürlüklerle ilgili bir alanda Kova burcunda ilerliyor. Özgürlüğünüzün altyapısı sevgili ikizler bilinçaltınızın arınmasından geçiyor. Bu hafta bunun mesajını çok rahat bir şekilde almış olacaksınız.
Sevgili yengeçler ve yükselen burçları yengeç olanlar bu hafta içerisinde Kova burcunda ilerleyen Satürn ile Uranüs'ün karşılıklı bir geçit vermez durumları var. İki tane gezegen birbirlerine Marsiyen bir açı yapacaklar. Dolayısıyla siz de bazı konularla ilgili mücadeleye sevk ediyor olabilirler. Tüm burçlar açısından bu mücadele Satürn ile Uranüs'ün gökyüzündeki gerginliği 2021 boyunca devam edecek. Bütün yıl boyunca devam ediyor olacak. İlk başta bu ay bunu anlayacaksınız sevgili yengeçler. Peki hangi konularla ilgili sizi mücadele bekliyor olabilir bu iki gezegenden kaynaklı? Arkadaşlar ve dostlarla ilgili alanınızda 11. evinizde Uranüs ilerliyor. 8. evinizde de Satürn ilerliyor. Biraz daha arkadaşlarınız ve dostlarınızla açık olmak, onlarla sırları paylaşmak, gizlilik içeren konularla ilgili konuşma konusunda belki biraz daha temkinli olmanız gerekiyor olabilir sevgili yengeçler. Ve aynı zamanda parasal konularla ilgili biraz daha böyle temkinli, biraz daha gizlilik içerisinde deşifre olmayacağınız şekilde ilerlemenize fayda olabilir. Satürn 8. evinizde parayla ilgili, yatırımlarla ilgili bir alanda ilerliyor. 11. evinizde de Uranüs ilerlediği için bu anlamda biraz daha böyle gerçekçi, biraz daha böyle sabırlı, zamanla gelişen bir olay olacağını düşünüp, geleceğe dair parasal konularda kendinizi geliştirdiğinizi düşünüp biraz da gizlilik içerisinde hareket edebilirsiniz. Dost çevreniz, arkadaş çevrenizde belki bazı şeyleri paylaşmamak konusunda kararlar alabilirsiniz sevgili yengeçler. Sevgili aslanlar ve yükselen burçları aslan olanlar 15 Şubat'la 21 Şubat tarihi arasında gökyüzünde çok önemli bir düello var. Satürn'le Uranüs'ün birbirlerine geçit vermeyen bir enerjisi. Sizin tam ilişki evinizde ve kariyerinizi, sorumluluklarınızı ilgilendiren bir alanda Uranüs ilerlerken Satürn'le düello ortaya çıkarmış olacak. Aslında birçok aslan için kariyer hayatında bulunan, kariyerinde, iş hayatında, belki iş çevrenizde düelloda olduğunuz ilişkiler, anlaşmazda olduğunuz kişiler, belki otorite tarafından size uygulanan baskı, bu konuyla ilgili belki özgürleşmek istiyorsunuz. İlişkide olduğunuz insanlar size kısıtlama ortaya çıkartıyor ve sizin enerjinizi, yaşam enerjinizi de sizden alıyor. İşte bu konuyla ilgili bir çözüm oluşturmanız gereken bir sürece girdiğinizi göreceksiniz bu hafta sevgili aslanlar. Çünkü 17 Şubat tarihinde Satürn ile Uranüs'ün karesi gerçekleştiğinde bu konu sizin için elzem olmaya başlayacak. İşte bu konu 2021 yılına devam edecek çünkü Satürn ile Uranüs'ün bu karesi tekrar kesinleşmiş olacak dönem içerisindeyken, yıl içerisinde. Siz bu hafta özetle ne yapabilirsiniz, çözümünüz ne olabilir? İş hayatınızı ilgilendiren konularda, ilişkilerde sizi baskı altına alan, mücadeleye sevk eden kişilerle ilgili bir çözüm ortaya çıkarmanızda fayda olacak sevgili aslanlar. Bu hafta aynı zamanda 20 Şubat tarihinde Merkür Retrosu sona eriyor. Artık ilişkiler alanınızda insanlarla ortaklıklarınız, kişilerle yaptığınız anlaşmalar, yeni iş bağlantıları ve ilişkilerle ilgili konularda rahat rahat konuşmalarınızı gerçekleştirebilirsiniz. Hani içten içe Merkür Retro yanlış mı yapıyorum diye artık düşünmenize gerek yok. Konuşmalar normal akışına geçmeye başlıyor sevgili aslanlar.
Sevgili Başaklar ve yükselen burçları Başak olanlar, bu hafta rutin hayatınızı, günlük işlerinizi, disipline etmeniz gereken detay faaliyetlerinizi, gün içinde yaptığınız bütün işlerle ilgili alanda ilerleyen, yani 6. evinizde ilerleyen Satürn'de Uranüs'ün bir düellosu var. Sert bir açı gerçekleşecek. Astrolojik olarak Marsiyen bir açı diyoruz, kare açı diyoruz buna. Aslında geçit vermeyecek gökyüzü, cesaret mi gerçek mi diyecek. Cesur olmanızı isteyecek Uranüs'ten kaynaklı ama gerçeklere dayatacak bir yandan. İşte bundan kurtulmanın tek yolu, hafta içinde oluşan düellodan kurtulmanın tek yolu sevgili Başaklar, görev sahibi olmak, görev insanı olmak. Bu size çok yakışır, çok seversiniz. Detaylarla uğraşmayı, görev insanı olmayı, sorumluluklarınızı yerine getirmeyi, bu haftanın çözümü aslında Satürn'ü dinlemekte olacaktır sizler için de. Ve rutininizi ilgilendiren, hep söylüyorum, geçtiğimiz haftada sizlerle paylaşmıştım. Yeni bir rutin, yeni bir akış, yeni bir program sizi çok iyileştirecek. Eğer bir programın içinde değilseniz, belli bir sisteminiz yoksa hayatınızda, bu konuyla ilgili bu hafta çok ciddi bir uyarı alabilirsiniz sevgili Başaklar. Ama rutinini rahat rahat ilerleten, işlerini sistematik bir şekilde, ritmik bir şekilde yapan sevgili Başaklar da bu haftanın kaosunu atlatabilirler. Bu hafta kaosunuz neyse, başlığınız neyse bunu bir kenara yazın. Çünkü 2021 yılında zaman zaman bu kaos tekrar karşınıza çıkacak. Satürn ile Uranüs birbirlerine tekrar düello ilan edecekler sevgili Başaklar. Bu hafta aynı zamanda sizin için çok özel bir haber var. Burcunuzun yöneticisi olan Merkür konuşmalarla ilgili, iletişimle ilgili sizi artık rahat bırakıyor. Çünkü 20 Şubat tarihinde Merkür artık retrodan çıkmış olacak. Konuşmalarda rahat bir akış sağlayabilirsiniz. İnsanlarla anlaşmalarınızı direkt olarak kendi inandığınız şekilde, güvendiğiniz şekilde gerçekleştirebilirsiniz. Yeni tarihler, yeni iş başlangıçları, yeni başlangıçların tarihleriyle ilgili rahat olabilirsiniz. Bir sonraki Merkür dönemine kadar Merküryen konularla ilgili, iletişimsel konularla ilgili rahat bir akışta içten geldiği şekilde olabilirsiniz sevgili Başaklar. Sevgili teraziler ve yükselen burçları terazi olanlar, bu hafta tüm burçlara detaylandırıyorum. Satürn ile Uranüs'ün iki tane büyük gezegenin düellosu var. Bu da çok önemli bir konu. Ve bu konuda böyle kaos oluşturacak ve bizden bir çözüm bekleyecek aslında. Bu çözümle beraber biz hayatımızda düğüm haline gelmiş olan bir konuyu çözmenin arifesinde olacağız. Bu hafta aslında bu konuya eğilmenizi tavsiye ederim. Çünkü 2021'in tamamında bu düğümle zaman zaman karşılaşacağız. Satürn-Uranüs'ün karesi aktifleşmiş olacak zaman zaman. Sizin aşk evinizde Satürn ilerlerken Boğa burcunda ilerleyen Uranüs 8. evinizde bir kare açı gerçekleştiriyor. Aslında diyor ki parasal konularda özgürleşmeniz için diyor biraz daha kendinizi keyif alanlarınızdan çekmeniz gerekebilir. 5. evinizde Satürn ilerlediği için keyif olan, sizin için tamamen artık eğlence haline gelmiş bazı konularla ilgili sınırlamalar gerçekleştirebilirsiniz. Terazi burçları biraz daha gerçekçi olmanıza fayda var. Sizi geleceğe taşımayan, gelecekle bağlantısı olmayan, bugünü kurtardığınız, bugün size iyi gelen bazı enerjilerde gerçekçi olmanızı isteyebilir gökyüzü bu hafta içerisinde. Uranüs burada özgürleşmeniz için sizden açıkçası kısıt bekleyebilir.
Bu hafta aynı zamanda Merkür'ün retrosu bitecek. 5. evinizde Merkür retrosu bittiği için artık ileri harekete doğru ilerlediği için Merkür rahatlıkla aşk hayatınızdaki konuşmalar, keyif veren konuşmalar, çocuklarınızla olan iletişiminiz, onları anlamak, onlara eğilmek, empati kurmayla ilgili rahat bir süreç başlamış olacak sevgili teraziler. Özetle bu hafta konforlu olmanız, rahat olmanız, geleceğe maddi olarak uzanmanız için bazı keyfi konulardan kısıtlamalar gerçekleştirmiş olabilirsiniz. Ama buna kısıtlama olarak bakmayın. Satürn 5. evinizde olduğu için kendinizi daha böyle hobilerinizle ilgili gerçekçi hobiler, geleceğe taşıyan, günü kurtarmadığınız hobiler oluşturmanızla ilgili mutluluk sağlamanız, mutluluğu hayatınızda nasıl göreceğiniz, vücudunuzun mutluluğu nasıl salgıladığı, size nasıl bir mutluluk getirdiği ile ilgili öğrenmeniz, bilmeniz gereken bir süreci getiriyor aslında Satürn-Uranüs'ün düellosu. Dediğim gibi 2021 yılının tamamında bunu arayabilirsiniz sevgili teraziler. Özellikle bu hafta bunun başlığını çok rahat bir şekilde görmüş olacaksınız hayatınızda. Sevgili akrepler ve yükselen burçları akrep olanlar, bu hafta ilişki evinizde ilerleyen Uranüs'le 4. evinizde ilerleyen Satürn'ün bir düellosu var. Aslında gökyüzü ciddi ilişkiniz var mı? Bu ilişki geleceğe taşınacak mı? Bu hafta sizin ciddi bir şekilde bunu sormanızı isteyecek. İlişkinizin ciddi olması, geleceğe taşınması, gelecek vaat etmesi veyahut da günü mü kurtarıyorsunuz? Eğlenceli bir insanla birlikte olduğunuz için bugünü yaşıyorsunuz. İşte bu hafta 17 Şubat tarihinde ilişki evinizde ilerleyen Uranüs'le Satürn'ün bir dik açısı var. Bu aşk gerçek mi? Bu ilişki gerçek mi? Bu evlilik gerçek mi? Gerçekten inandığınız bir evliliğin içinde misiniz? Tutku var mı? Aşk var mı? Geleceğe taşıyor mu sizi? İşte bunları çok ciddi bir şekilde sorabilirsiniz akrepler. Bu sorduğunuz soru partnerinizle ilgili olabilir veyahut da bir arkadaşınız, dostunuz olabilir. İlişkileri özetle gözden geçirdiğiniz ve aslında bir anda da kimi akreplerin özgürleşmek istediği bir hafta olabilir. Çünkü Uranüs, Satürn en nihayetinde Uranüs'ün kendini özgürleştirme istemesiyle bir dik açıyı gerçekleştirecektir. Bu tüm yıl boyunca hayatınızda olacak olan bir açı. Sevgili akrepler zaman zaman kesişecekler, dik açı yapacaklar Satürn Uranüs. Bunu soracaksınız kendinize. Gerçek bir ilişkinin içinde miyim, mutlu muyum sorusu bu haftanın ana temaslarından bir tanesi olacak. Bu hafta aynı zamanda Merkür 20 Şubat tarihinde artık retrosunu bitiriyor. Rahat rahat anlaşmalarınızı, sözleşmelerinizi gerçekleştirebilirsiniz. Hane içindeki konuşmalarda rahat olabilirsiniz. Çünkü Merkür aile hayatınızı ilgilendiren, yerleşim yerlerinizi yerinizi ilgilendiren, aile bireyleriyle ilgili konuşmalarınızı ilgilendiren bir alanda retro hareketteydi Şubat başı itibariyle. Şimdi retromuz bitiyor. Rahat rahat konuşmalarda içinizden geldiği gibi kararlar alabilir, sözleşmelerinizi imzalayabilirsiniz sevgili akrepler.
Sevgili yaylar ve yükselen burçları yay olanlar, bu hafta önemli iki tane gezegen, gerçekleri sembolize eden Satürn, Uranüs de özgürlüğü sembolize eder biliyorsunuz. Birbirlerine geçit vermeyecekler. Diyecekler ki özgürlüğü mü seçiyorsun, gerçekleri mi seçiyorsun? Aslında her ikisini dengeleyebilirsiniz. Satürn iletişim evinizde, Uranüs de tam olarak Boğa burcunda. Diyor ki konuşmalarınızda biraz daha dikkatli, biraz daha ağırbaşlı, biraz daha oturaklı, belki biraz daha gerçekçi konuşmalar yaparsanız birçok konuyla ilgili özgürleşebilirsiniz. Daha rahat, daha sakin, daha huzurlu bir hayat içerisinde olabilirsiniz. Uranüs Boğa burcunda rahatlık, konfor, huzur demektir, sakinlik demektir. Rahat olmanız için diyor, özgür olmanız için diyor, İletişimsel konularda bazı düzenlemeler yapmanız gerekiyor diyor gökyüzü. Çünkü bu hafta 17 Şubat tarihinde Satürn ile Uranüs'ün dik açısı var. Sizi bu konuyla ilgili sorgulamaya çekecek gökyüzü sevgili yaylar. İletişim konusunda, iletişim alanınızda, yakın çevrenizde bulunan insanlarla belki dedikodu konuşuluyor, belki sevmediğiniz konuşmalar geçiyor, belki iş yerinde bulunduğunuz yakın çevrenizdeki insanlarla hoşunuza gitmeyen muhabbetler var. İşte bu konuları düzenlemenin, sakin olmanın, huzurlu olmanın yolu aslında sizin iletişiminizi değiştirmenizden geçiyor. Kendi konuşmalarınızı değiştirmeniz biraz törpülemenizden geçiyor. Sevgili yaylar, bu hafta bunun işaretini alacaksınız. Aynı zamanda Merkür artık retrodan çıkıyor. Anlaşmalarla ilgili korkuda kalmaya gerek yok. Yeni bağlantılarla ilgili düşünmeye gerek yok. Yeni bağlantılarla, yeni anlaşmalar ve sözleşmelerde istediğiniz şekilde konuşabilir. Yani içinizden gelen, size doğru gelen şekilde konuşabilir. Karşınızdaki kişilerden doğru feedbackler de alabilirsiniz. Kardeşlerinizin hayatıyla ilgili de olumlu gelişmeler kapıda olabilir. Kimi yaylar için de eğitim hayatıyla ilgili özgürleşmek, daha huzurlu bir süreçte olmak için yine dediğim gibi Satürnyen konulara dikkat etmeniz gerekiyor. Belki biraz daha çalışmanız, biraz daha araştırma yapmanız sizler için faydalı olabilir sevgili yaylar. Sevgili oğlaklar ve yükselen burçları oğlak olanlar, Satürn sizin gezegeniniz bu hafta Uranüs'te bir düelloya giriyor. Aslında özgürlük bir yanda, sorumluluklar, gerçekler bir yanda, bunun bir kaosu var tüm burçlar açısından. Tabii ki herkesin farklı farklı evlerine yerleştiği için Satürn ile Uranüs'ün kaosu hangi alanda yaşanacak, herkes farklı alanlarda yaşıyor. Siz de geçen hafta bir yeni ay gerçekleşmişti. Parasal konularla ilgili yenilikler sizi bekliyor demiştim. Çok da şanslı olduğunu söylemiştim. Bu hafta biraz daha parayla ilgili, parayı kazanma yöntemlerinizle ilgili değiştirmeniz gereken detaylar olduğunu göreceksiniz sevgili oğlaklar. Bunu 2021 yılının tamamında yaşayacaksınız. Eğer kulak verirseniz bu kaosa, dikkat alırsanız geliştirirsiniz kendinizi. Parayı daha iyi kazanmak için sistemi değiştirmek, rutini değiştirme gibi konularda bir takım kararlar sizi bekliyor. Eğer bunları görürseniz gökyüzü ipuçlarını verecek size ve sistemi değiştirirseniz parasal kazançlarınızı artırmanız ve ivme kazanmanızla ilgili bu haftayı değerlendirebilirsiniz. Bir kaos ortaya çıkacak. Bunu ciddi bir şekilde yönetmeniz gerekecek sevgili oğlaklar. Bu hafta aynı zamanda hepimiz için çok olumlu. Merkür retrodan çıkmış olacak 20 Şubat tarihi itibariyle Artık rahat olabilirsiniz. Parasal konularla ilgili temkinli olmanızın gerektiğini söylemiştim size. Para evinizde Merkür Retro'ydu. Şimdi biraz daha anlaşmaları yapmayla ilgili harekete, aksiyona geçebilirsiniz. Ama dediğim gibi bir sistem değişikliği yapın ki sevgili oğlaklar enerji değişsin, parasal kazancınız da ivme ortaya çıksın diyorum. Sevgili kovalar ve yükselen burçları kova olanlar, bu hafta burcunuzda ilerleyen Satürn, hep söylüyorum, yeni başlangıçları size getiriyor, yapılanma getiriyor. Geçen hafta da anlatmıştım. 17 Şubat tarihinde bu hafta Satürn burcunuzda ilerlerken Uranüs'e dik açı yapacak sevgili kovalar. Bu da demektir ki siz, Uranüs zaten sizin modern yöneticiniz, Satürn de kendi yöneticiniz. Kendi gerçekliğinizi, kendi değişiminizi, kendi yapılanmanızı ortaya çıkarmak için bir takım konulardan biraz daha feragatta bulunmanız lazım. Daha huzurlu olmak için, özgür olmak için aslına bakarsanız huzuru, sakinliği elde etmek için belki bir şeylerin taşın altına elinize koymanız gerekiyor olacak. Belki bir şeylerin sorumluluğunu almanız gerekecek. Ama her halükarda bu sizin için çok güzel olacak çünkü Jüpiter de burcunuzda. Siz eğer sorumluluk alırsanız bu haftanın bu kaos getiren enerjisini, hani büyüm haline gelmiş olan enerjisini çözebilirsiniz sevgili kovalar. Bu hafta bir sağduyunuzla içselleştirin. Hayatınızda ne tezahür ediyor? 17 Şubat tarihinde Satürn ile Uranüs'ün dik açısı gerçekleşirken gökyüzü sizden neyin sorumluluğunu almanızı istiyor? Bunu kesinleştirip düşünürseniz ve içselleştirirseniz tam anlamıyla anlayabilirsiniz sevgili kovalar. Siz bunu anladığınızda daha rahat, daha sakin, daha huzurlu bir sürece geçiyor olacaksınız. Ama her halükarda gökyüzü sizden gerçeklik ve sorumluluk bekliyor. Dediğim gibi bazı konularda taşın altına elinizi koymanızı bekliyor sevgili kovalar. Bu hafta aynı zamanda Şubat başından itibaren burcunuzda retro harekete geçmiş olan Merkür de şöyle bir Merkür retrosunu bitiriyor. İleri harekete geçiyor. İletişiminiz hız kazanacak. Hatta çok daha aktif olacaksınız iletişimle ilgili, sürekli telefon bağlantıları, konuşmalar, iletişim. Bu şekilde bir hayatınız şu anda söz konusu olabilir. Bu haftada özellikle iletişimle ilgili çok canlı, çevrenizdeki insanlarla konuşmalar, akrabalar, yakın çevredeki insanlar, kardeşler gibi konularda bayağı bir curcunalı bir hafta içerisinde olabilirsiniz sevgili kovalar. Sevgili balıklar ve yükselen burçları balık olanlar, bu hafta Satürn 12. evinizde ilerlerken hep söylüyorum. 12. ev kapalı bir evdir. Uranüs'te şöyle bir kontağı var, sert açısı var sevgili balıklar. Bir anda şok etkisiyle iletişim kopukluğu yaşayabilirsiniz bazı insanlarla ve gerçekten şaşırabilirsiniz. Bunu 2021 yılının tamamında ummadığınız şekilde karşılaştığınız konuşmalar, ummadığınız insanlardan size gelen sözlerle yaşayabilirsiniz. 2021'in tamamı aslında bu olaylara gebe. Ama bu hafta özellikle 15-21 Şubat tarihi haftasında 17 Şubat tam hafta ortasında şöyle bir Uranüs'le Satürn'ün karesi tetiklenmiş olacak. Siz bazı insanlara dediğim gibi beklemediğiniz konuşmalar, beklemediğiniz bir iletişimle ani kopukluk yaşayabilirsiniz sevgili balıklar. Bunu çözüme kavuşturmanın yolu, siz de kendinizde biraz illegal olmayın dedim. Biraz daha manipülasyondan uzak durun. Biraz daha gizli işlerden uzak durun. Çünkü bu insanlar karşınıza gelebilir. Dikkatli olun demiştim. Sürekli takipte olan takipçilerim bilirler, izleyen takipçilerim.
12. evinizde Satürn ilerliyor. Uranüs'te bu haftaki dik açısı iletişimsel konularla ilgili farkında olmadan manipüle olduğunuzu hissedebilirsiniz. Bir anda kopukluk ortaya çıkabilir. Dediğim gibi iletişimsel konular bu hafta bir kaos ortaya çıkaracak. Sevgili balıklar, dikkatli olmanıza fayda var. Aynı zamanda Merkür de artık retrodan çıkıyor. Ne olduğunu anlamadığınız, bilmediğiniz insanlar sürekli sizle konuşmak istiyor olabilir. Hiçbir şekilde iletişim, kontak kurmak istiyor olabilirler. Bu alanda 12. evinizde Merkür de retrodan çıktığı için o bulanık enerjiden, o sisli enerjiden yavaş yavaş çıkıyorsunuz. İletişim ağınızı, iletişimle ilgili tarzınızı ve konuşmalarınızı, kendinizi ifade etme şeklinizi bu hafta kontrol altına almanız gerekecek sevgili balıklar. Evet, bu hafta önemli bir haftaydı çünkü Satürn Uranüs'ün dik açısı gerçekleşti. Burçları teker teker paylaştım. Sizleri neler bekliyor, sizi bu dik açı nasıl etkileyecek, nasıl bir kriz ortaya çıkacak ve nasıl yönetmeniz gerektiğiyle ilgili burçları detaylandırdım. Bir dahaki hafta içerisinde burçları neler bekliyor tekrar burada olacağım. Kendinize çok çok iyi bakın diyorum. Tekrar görüşene dek sevgiyle kalın, hoşça kalın.